Sen ciddi miydin?
Hangi konuda?
Hani beni sevdiğini söyledin ya. O konuda.
Laf olsun diye söylenecek bir cümle mi o? Ha doğru. Benim gibiler laf olsun diye söylerler o tarz cümleleri senin dünyanda.
Hayır. Ya ben öyle düşünmüyorum. Sadece ya anlamaya çalışıyorum. Beni sevdiğini söyledin. Ne kadar tanıyorsun beni? Yani neden seviyorsun beni?
Bilmem. Milyonlarca nedeni vardır Beyza. Belki de hiçbir nedeni yoktur sevmenin.
Yapmayız. Lütfen bilmek istiyorum. Anlamaya çalışıyorum.
Anlayamadığın şey ne?
Ne bileyim. Çevrendeki kızların hiçbirine benzemiyorum. Ya mesela...
Bak ne güzel söyledin. Sebep sormuştun değil mi? Bu yeter. Tek başına bu yeter Beyza.
Farklı bir macera diyorsun yani.
Kırıcı olmaya başladın diyorum.
Tamam. Peki kaç kızı sevdin? Ya da şöyle sorayım. Ben sevdiğini söylediğin kaçıncı kişiyim? O kadar çok.
Hata saydıklarım dahil mi?
Evet, tamam mı?
Boş ver.
İşte bu.
Ne?
Sevmek senin için artık bir alışkanlık haline dönüşmüş. Sıradanlaşmış. Ben hiç aşık olmadım bugüne kadar. Aşkı merak ettim ama. Bir gün olur da aşık olursam içimden nasıl bir Beyza çıkacak merak ettim. Hala da ediyorum. Ama bildiğim tek bir şey var ki aşk, birini sevmek, birine ait olmak, birinin kalbini getirip kendi kalbini içine yerleştirmek, bunlar benim için sıradan şeyler değil.
O zaman sıradan sorular sorma Beyza. Neden beni seviyorsun? Kaç kişiyi sevdin? Aşkı, sevgiyi bu sorularla sınama. Ama çok merak ediyorsan söyleyeyim. Daha önce hiçbir kadına böyle gözünün içine bakarak onu sevdiğimi söylemedim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.